Evet, işte beklenen o an geldi. Armudun iyisini ayılar yerler.
Deveci armudu aldım oğluma ben.
Ayılar yerler. Şimdi hayatında ilk defa daha önce limon tattırdık. Başka? Bırak annesi masaya rahat etsin ilk önce gelsin.
Gel.
Masaya bırak onu. O ayıcığı.
Gel aşkım. Gel bebeğim sen.
Şimdi dur.
8 kilo 600 gram.
Armudu çekelim bir dakika.
85 günlük ama 8,5 kilo.
Önce malzemeyi kokla. Heh. Tamam, bu kadar büyük yiyemezsin. Tamam, şimdi annesi sen şunu al.
Ben sana soydum anne.
Evet, daha önceden hazırladığımız armudumuzu <laughs> ayıcığımıza veriyoruz. Armudun iyisini ayı nasıl yer tarifine hoş geldiniz. Al sana.
Yiyor mu?
Yiyor mu? <laughs> Bir.
Dişleri kaşınıyor. Soğuk soğuk iyi geliyordur.
<laughs> Baksanıza tipe ya. Şöyle kafalarımızı yan yana getirelim. Koca kafalığın meydana çıksın senin. Ne kadar koca kafa oldun.
Daha 85 günlük bir de.
Evet annesi ya. Bugün doktoru amcası veterinere gittik.
85 günlük daha.
2 tane aşıyı kaktırdı buna ama yazık hiç ses sedası çıkmadı annesi.
Sonradan biraz acıdı ama.
Patilere bak. Patilere bak.
Tarttırdık, 8 kilo 600 gram çıktı.
8 kilo 600 gramlık bir ayıcık.
12 günde
Böyle olmasının tek avantajı ne biliyor musunuz arkadaşlar? Böyle büyük ve koca kafalı olmasın. Sarıl sarıl bitmiyor o kafa. Ne kadar sarılırsan sarıl. Oh. Oh. Geçen videomuzda espri olsun diye demiştik. Ne yedirdik biz bunu şu ana kadar? Çilek yedi. Videolarında var, diğer videolarında.
yedi.
Ayıcık ilk defa çilek. Tabii hepsi kararında. Bu arada hepsi araştırılarak verilmiş meyveler arkadaşlar. Maalesef ki şöyle bir şehir efsanesi var. Köpekler meyve yemez diye. Yanlış bilgi o. Köpekler de meyve yer ama tabii kararında ve bazı meyveleri. Yiyebildikleri meyveler var. Son derece onlar için zararlı meyveler de var. Armut bu anlamda faydalı olanlardan ki bu ayıya veriyoruz.
<laughs>
Söylentileri <laughs>
Soğuk soğuk dişleri kaşınıyor ya, iyi geliyordur.
Dur bakalım.
İyi geliyordur oğlum.
Aa, armudun iyisini peki kediler yer mi acaba? Bidikler.
Annem.
Hı? Bidikler yer mi? Ne yedi be?
Çıkayım.
Ne yedi be?
Çıkayım.
Oh, oh, yarasın koçuma. Yarasın.
Ya anneciğim sen. Ya anneciğim.
Arkadaşlar şimdi size soruyoruz. Biz bugün düşündük, taşındık. Bu ayıcığın bandana rengi, bu tipe hangi renk bandana gider? Yorumlara yazın.
Evet, en çok kim hangi renk yazarsa.
Eyvah, bak gök gürledi, nasıl korktu. Bak, bak görüyor musun? Bu arada bugün inanılmaz bir fırtına ve yağış oldu. Heh, aldı elimden. Hı. Anne şunları al bir dakika. Hı. Gel burada gel. Hı.
İnanılmaz bir yağış vardı. Biraz önce gök gürledi. İlk defa ona da şahit oldu. Bir korktu, tırstı. Ne o? Ha?
Bandanamızın rengini bulalım.
Evet, bandanamızın rengini evet bulalım arkadaşlar.
Bulalım. Hep beraber bulalım.
Bir ara dedik bu tipe bir papyon takalım, şöyle sevimli bir şey. Ondan sonra vazgeçtik. Papyon çok böyle.
En çok hangi renk isteniyorsa onu yapalım. Herkesin istediği olsun.
Şimdi kırmızı mı yakışır, mavi mi, yeşil mi, sarı mı? Güzel şöyle boynundan bir bandana Efe'ye. Ondan sonra aslında şöyle bir şey yapmak istiyordum ben. Bunların biliyorsunuz sembolik olmuş. Aslında o da bir şehir efsanesi. Bunların Saint Bernard'lar böyle boyunlarını bir fıçıyla zamanında, vakti zamanında işte 12. yüzyılda o büyük Saint Bernard geçidinin orada kaybolan insanlara, karda fırtınada tipi de kaybolan insanları buluyorlarmış ve o boynundaki fıçıdaki alkollü içeceği, kimisine göre bu likör, kimisine göre vodka, kimisine göre rom bulduk. Gel bakalım gel. Ayıcık bitmedi daha. <laughs> O boynundaki fıçıdan o yaralı insanlara içirip onların hayatta kalmasını sağlamış ama daha sonra tabii bu yalanlanmış birçok bilim adamı tarafından, çünkü donmak üzere olan insanlara alkol verilmez diye oradan dolayı böyle bir şey ortaya sav sürmüşler. Ama tabii hala bir muamma. Ama bir ressam, şu anda ismi aklımda değil ama açıklama kısmına yazarım ressamın ismini. Çizdiği bir tabloda bu Saint Bernard'ları o boyundaki fıçıyla resmetmiş. Oradan ilk o fıçının hikayesi başlıyor. O resimle birlikte ağır gelmez o büyüdüğü zaman.
Ama fıçı ağır gelir. Taşıyamaz ya.
Sembolik olarak dedik ki hadi o fıçıdan arayalım. Maalesef ki Türkiye'mizde o fıçıdan yok. Ama İsviçre'ye özel bir köpek ve aksesuar olduğu için o ancak yurt dışından bulabiliyoruz onu. Bulamadık da şu anda. Belki bulan olur bize linkini.
O zaman şöyle bir şey isteyelim mi?
Ne? Bize fıçı hediye edin.
İsviçre'de olan izleyenlerimiz çok ağır olmayan, onu rahatsız etmeyecek şekilde bir fıçıdan tas, fıçı ucunda tas, ucunda fıçı olan bir tasma hediye edebilirler mi?
Aa bak biz çiftlikte şöyle bir şey yaparız o fıçıyla. Bu fıçı zaten kendi fıçı. Şşt, Fıçı Bey.
Evet, fıçısın aşkım, gel.
Ha, al annesi kucağına şimdi.
Gel.
Bu fıçıyı diyoruz biz o zaman çiftliğimize geçtiğimiz zaman boynundaki o fıçıdan
Armut kokuyorsun aşkım.
gelen misafirlere ne servisi yapsın?
Armut kokuyorsun.
<laughs> Ha?
<laughs>
Fıçı kafalı seni. Eyvah çok kızdı. Şu an işte çok kızdı. Gel bakalım Bidik sen de. Hı. Hı. Bak Bidik de boksör Bidik bakın. Boksör.
Nerede senin kemiğin? Küçük kemiğin nerede aşkım?
Boksör Bidik. Gel bakalım. Evet bugün Pet Shop'tan ona şöyle bir kemirme kemiği aldık. Çünkü kendisi suçlu.
Küçüğü nerede acaba?
Küçük olanı nerede?
Suçunun da ne olduğunu söyleyeyim size. Şu an çekim yaptığım GoPro'nun kameranın bilgisayara aktarma kablosunu yemiş.
Evet. O yüzden bir gün rotarlı yapıyoruz.
Bildiğin evet, bugün söz verdiğimiz klibi biraz yarın bir gün arayla yayınlamış olacağız.
Yedi çünkü kablomuzu.
Neydi o? İşte Armudun iyisini Efeler yer.
Kaşı böyle.
Şu anda çektiğimiz video.
Kaşı.
Bir de
Gel kaşıyalım.
Efe okulda videomuz var. İlk otur komutunu şu an öğrendi. Size göstermeyeceğim ama yarın ekleyeceğim videoda göstereceğim onu. Efe okulda videosunu. Dişleri kaşınıyor. Biz de gittik böyle bir çözüm ürettik.
Evet. Şimdi kaşıyoruz. Kaşıyoruz dişleri.
Kaşıyoruz. Bu arada tabii bu çokça en çok karşılaştığımız sorun bizim. Ver Patini Köpek Eğitim Merkezi'nde gittiğimiz eğitimlerde bu puppy dediğimiz yani yavru köpeklerde kemirme ve ısırma, işte ellerimizi, paçamızı, terliğimizi, her yerimizi, bu içgüdüsel bir davranış olduğu için bunu söndürmek için ne yapmamız gerekiyor? Bu tip şeylerle onu yönlendirmemiz gerekiyor. İşte kauçuk oyuncaklar olabilir, çekiştirme halatı dediğimiz halatlar olabilir. Bir başka yine jel şeklinde olanlar var. Bunları köpeğin bu ısırma eğilimini engellemek için onu elimiz yerine al. Bak elimizi değil bunu.
Yanlıştan değil doğruya yönlendirmek.
Bununla oyna. Aynen. Sıkıldı şimdi kucaktan.
Yanlıştan doğruya yönlendirmek.
Bırak bakalım, takip edelim o ayıcı.
Hadi ineceğim mi aşağıya?
Tabii sıkıldı.
İn hadi.
O bidikle uğraşmak istiyor çünkü.
İn hadi aşağıya.
Bidikle uğraşacak şimdi o bak.
Aa, ışıklar gitti.
Eyvah, cereyanlar kesildi fırtınada. Bidik.
Pis, pis, nerede sizin küçük kemiğiniz?
Bidiğin de bu arada pabucu dama falan atılmadı, öyle yazanlar oluyor. İşte bidikle ilgilenmiyorsunuz işte diye. Eyvah, çişini yapıyor annesi.
Eyvah eyvah.
Kabahat işte bak. Bugün kabahatler.
Eyvah eyvah.
Bak bir de bakıyor.
Eyvah.
Şşt.
Basma aşkım, basma. Basma.
Bu yaştan sonra elimizde paspasla kas yaptık senin yüzünden.
Evet ya, günde kaç kere temizlik yapıyoruz.
Neyse. Neyse şimdi iki tip tuvalet eğitimi sistemi var. Şurada gazetesi var arkadaşlar onun. Tuvalet eğitiminde iki tip sistem çalıştırmak gerekiyor. Birincisi köpeği biraz daha bizim gibi böyle özgür
Yok.
bırakıp köpeği yönlendirme şekliyle gazeteye ve ödül, sürekli gözlemci olmak. Birisi de işte ben onu tercih etmedim. Çitin içerisinde kapatıp gün içerisinde çitin içerisinde pedini, gazetesini bırakıp orada onu yapmasını sağlamak. O tabii bu sefer köpeği sıkan bir şey.
Özgür olsun ya.
Sıkmasını istemediğimiz için böyle daha çok halıları kaldır, paspas çek, gözlemci ol, doğru yere yaptığı zaman ödül ver. Yanlış yere yaptığını gördüğün anda, bu da bu arada ona feda ettiğimiz terliğimiz, bir diğer tekini <laughs> haşamat ettiği için öbürüne kavuşabildi.
Evet. Hani ısır.
Ödüle kavuşabildi.
Isır hadi, ısır.
Dur ben yapayım onu bak. Ben onu her seferinde villadamızda hep yanımızda. Her seferinde ben kazanıyorum onu. Deli oluyor. Şşt. Ya bunun kirpikleri var bak, ifadeye bak şimdi bak. Bakın. Boşuna ayı demiyoruz. Bak.
Maşallah oğluma.
Bak ifadeye. Aman tanrım.
Çok korktuk.
Öyle korktuk ki polisi arayalım.
Çok korktuk.
Ara aşkım, polisi ara.
Gelsinler bizi kurtarsınlar buradan.
Köpek saldırısı vardı.
Köpek saldırısı var.
Pardon, evimize ayı girdi de.
Evet.
Evimize kaçak ayı girişi vardı. Hemen gelin alın bunu de.
Vermem ki. Vermem ki. Bugün misafirliğe götürdüm onu. Halının ortasına kocaman.
He.
Kocaman sıçtı. Kocaman sıçtı. Bir de kocamandı ama. Nasıl çıktı o senden?
Eyvah. Kovdu mu aldılar mı siz misafirlikte?
Kovmadılar. Bu çok kadar tatlı ki kızamıyorlar ki. Kimse kızamıyor ona.
Seni eşek seni. Seni eşek seni. Paspas. Bakın. Paspas. Hı.
Patates çuvalı ya.
Çuval gibi.
Çuval gibi atıyor kendini yere.
Hı.
Heh. Ne var?
Çok kızdı. Çok kızdı, ben söyleyeyim sana.
Ne var?
Bence armut iyi geldi buna, bu ayıya.
Aşkım.
Hadi gel bir kere yarından önce son bir kere otur öğretip onu çalışalım, görsünler.
Hadi bakalım.
Gel bakalım.
Ders zamanı.
Gel. Gel bakalım otur. Aferin sana.
Aferin.
Aferin Efe. Bir daha gel otur. Aferin sana.
Çok güzel oturuyorsun.
Aferin bebeğim. Son kez gel. Yarın daha çok yapacağız. Otur. <laughs>
Aferin. Aferin aşkım.
Aferin. Alkış. Alkış. Tipe bak. Alkış.
85 günlüğüm ama çok akıllıyım.
Seviniyor. Alkış. Seviniyor bak.
Alkış.
Sevince bak. Bidik gel sen de. Hadi sana da Bidik. Otur Bidik.
<laughs> Çok akıllı. Küçücük ama çok akıllı.
Bu arada Bidik'le de çok iyi geçiniyorlar artık. Sadece birazcık Efe birazcık ayı olduğu için oynarken sert oynamak istemiyor.
Sert oynamak istiyor.
Yumuşak da oynasa kilo fazla olduğu için onu sıkıyor. Ha, bu da ne havlaması biliyor musunuz? Otur dedik ki 3 kere ödülle çalışıyorduk biz.
Ödül istiyor.
Ödül istiyor.
Ödül istiyor.
Gel son kez. Gel bakalım Efe. Otur.
Aferin aşkım.
Aferin. Hadi ödül verelim.
Aferin, hadi ödül verelim.
Hadi gel bakalım.
Ne versek acaba? Peynir verelim.
Ne versek ne versek ne versek.
Peynir. Kaşar verelim.
Kaşar yasak ama hadi bir parça var annesi.
Ben.
Tamam oturdun anladık. Ama seninki ödül haraç istemek seninki. Sen direkt haraç istiyorsun. Mafya mısın nesin ha? Mafya mısın başımıza ha? The Godfather mısın sen? Nesin?
Kaşar kalmamış.
Eyvah.
Ama şu peynirden biraz verebiliriz.
Tamam. Getir bakalım. Ayıcığın ödülünü getirin.
Ayıcığın ödülünü getirin. 2 kere oturdu.
Peynirden biraz getir. Bu peynir çok güzel aşkım. Keçi sütünden.
Hadi bir daha otur diyelim, verelim. Anne sen de oturt bu sefer.
Al elini. Gel. Gel aşkım gel.
Gel de.
Bak ne var burada.
Gel de çağır önce.
Gel.
Otur de.
Gel otur. Aferin. Aferin aşkım. Çok güzel oturuyorsun. Çok akıllısın aşkım. Çok akıllı bir öğrencisin.